Şimdi rahat bir yere otur. Ayağın yere değsin. Kalbin hizasında bir mum ya da taş olsun. Gözlerini kapatmadan önce çevrene bak. Bir ışık, bir koku, bir ses fark et. Sonra gözlerini yavaşça kapat. Derin bir nefes al ve verirken köklerinin toprağa uzandığını hisset. Sanki toprağın altına kök salan bir ağaç gibisin. Ardından ellerini kalbine koy ve içinden niyet et. Bu çalışmada kendime şefkatle yaklaşacağım. Sadece hazır olduğum kadarını açacağım. Bu cümleyle bilinçaltına küçük bir mesaj gidiyor. Kontrol bende. Artık güvenli bir alandasın. Kalbinin derinlerinde çok eski bir ses var. Henüz nefes almadan önce duyduğun o ilk ritim. Annenin kalbi. O kalp seni hem büyüttü hem de taşıdığı duyguları sana emanet etti. Kadim bilgelik der ki, kalp yaratılışın ilk sesidir. Modern bilim de bunu doğrular. Çünkü kalp beyinden önce atmaya başlar. Duyguların hafızası düşünceden eskidir. Bu yüzden bazı korkular bize ait değildir. Bazı duygular annemizin kalbinde başlamıştır. Şimdi o sese geri dön. O kalbin ritmini duyduğunda göğsünde bir sıcaklık hissedebilirsin. İçinden fısılda. Annemin kalbindeki korkular bana ait değil. Altın ve yeşil bir ışık yükseliyor. O ışık geçmişin titreşimlerini çözüyor. Korkuları sevgiye dönüştürüyor. Kalbine odaklan ve derin bir nefes daha al. Verirken on bir kez Ya Vedud de. Sevginin esmasıyla kalbini yumuşat. Her tekrar sevgiyi kalbine geri çağırır. on bir sayısı birlik ve şahitlik kapısıdır. Bir kez daha nefes al ve fısılda. Bana ait olmayan her duyguyu sevgiyle iade ediyorum. Kalbin şimdi biraz daha özgür.
Kalbin içinde küçük bir figür beliriyor. Küçük, saf, meraklı bir sen. O sana bakıyor. Belki biraz ürkek, belki umutla. Ona yaklaş ama önce nefesini yavaşlat. Çünkü içsel çocuk en çok sakin nefesinde güven bulur. Ona eğil ve içinden söyle. Seni duyuyorum. Artık seni susturmayacağım. Kalbinde bir sıcaklık yayılıyor, fark ettin mi? Bu bastırılmış sevginin geri dönüşü. O an kalp alanında oksitosin salgılanır, güvenin kimyası. Şimdi birlikte tekrar Ya Vedud de. Her seferinde kalbinden çıkan bir nefes gibi on bir kez tekrar et. Her tekrar küçük senin etrafında bir ışık halkası örüyor, artık kalbin sevgiyle korunmuş hissediyor. Ardından fısılda. Bu sevgi artık benim içimden büyüyor. Küçük çocuk gülümsüyor. O artık yalnız değil. Kalbinin derinliklerinde ince bir sızı hissedebilirsin. O sızı geçmişin yankısı, bir güvenin yıkılışı, bir sözün eksik kalışı. Ama o sızı aynı zamanda seni bilgeleştiren bir çağrı. Tibet bilgeliği der ki, kalpteki ateş olgunlaşmamış sevgidir. Sufiler buna aşkın pişirme potası der. Modern bilim ise affetmenin vagus sinirini aktive ettiğini, kalp ritmini dengelediğini söyler. Şimdi ellerini kalbine bastır. Orada bir baskı hissedebilirsin. Korkma. O enerji çözülmek istiyor. Fısılda kendine. Kırıklarımı sevgiyle kabul ediyorum. Onlar artık ışık kapılarım. Ardından derin bir nefes al ve verirken Ya Latif de otuz üç kez, nazik bir dokunuş gibi. Her tekrar kalbin çevresinde yumuşak bir dalga oluşturur. Gözlerinden yaş gelirse bırak aksın. Bu ruhun değil, sinir sisteminin şifasıdır. Ve sonunda kalbinden bir ses gelir. Affediyorum çünkü artık kalbim bilgeleşti. Kırıkların arasından sızan o ışık şimdi seni parlatıyor.
Kalbinin ortasında dönen bir spiral hayal et. Altın, beyaz ve zümrüt bir ışık. Her dönüşte eski bir kayıt çözülüyor, her nefeste yenisi yazılıyor. Kadim bilgelikte spiral, yeniden doğuşun sembolüdür. Modern bilim beş yüz yirmi sekiz hertz'in D N A üzerinde onarıcı etkisini anlatır bize. Şimdi derin bir nefes daha al ve kalbinden omurgana doğru yayılan o titreşimi fark et. Bu yaşam enerjisinin hareketidir. Kendine fısılda. Ben sevgiyi hatırlıyorum. Sevgiyi her hücreme yeniden yazıyorum. Ardından Ya Hayde dokuz kez yaşamın nefesiyle. Her tekrar hücrelerinde yeni bir titreşim uyandırır. Omurgan boyunca bir sıcaklık hissedebilirsin. Bu enerjinin yeniden doğuşudur. Şimdi bir süre sessiz kal. Çünkü bu sessizlik D N A'nın müziğidir. Kalbinin sesi artık evrenin sesiyle aynı. Her atış bir dua, her nefes bir teşekkür. Ellerini kalbinde tutmaya devam et. Üç şükür nefesi al. Birincisi geçmişe, seni büyüttüğü için. İkincisi bugüne, seni dönüştürdüğü için. Üçüncüsü geleceğe, seni beklediği için. Sonra Ya Şekür de otuz üç kez. Her tekrar kalp alanında altın bir mühür bırakır ve yavaşça söyle. Ben kalbimin rehberiyim. Her atış sevgiden doğan bir dua. Bir süre sessiz kal. Kalbinin etrafında altın bir hale ışığı beliriyor. Bu kalbini yeniden kodlayan mühür. Derin bir nefes al. Verirken ellerini kalbinde tut ve fısılda. Bu çalışmanın ışığı bende kaldı. Geçmişin enerjisi kaynağına döndü. Ben sevgiyle burada ve güvendeyim. Bu cümleyi üç kez tekrarla. Sonuncusunda eller kalpte, baş hafif öne eğik, kalp sessizce mühürleniyor.
Ardından biraz su iç. Birkaç dakika sessizlikte kal. Bedenin verdiği tepkileri fark et. Eğer yazmak istersen bir cümle yaz. Bugün kalbim bana şunu hatırlattı. Gün içinde ellerini kalbine koyduğunda sadece şunu hatırla. Bugün sevgi frekansından karar veriyorum. Bu çalışma geçmişi açmak için değil, onu sevgiyle yeniden kodlamak içindir. Eğer yoğun korku, kaygı ya da uykusuzluk hissedersen çalışmaya ara ver, su iç, doğaya çık, bedenin şu anda yeterli diyordur. Onu dinle. Kalp sadece duyguların merkezi değil, varoluşun çevirmenidir. O titreştiğinde evren seni duyar. Kalbin frekansı evrenin dilidir. Onu hatırladığında her şey seninle aynı ritimde konuşur.